Merhaba sevgili Oğlak burçları, yükseleni ve ay burcu Oğlak olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım, nasılsınız bakalım. Umarım hayatınızda her şeycikler yolundadır güzellerim. Bugün yeni ayın ilk videosuna başlayacağız. Temmuz ayı yapacağız. 1-15 Temmuz bakacağız. Oğlak ve yükselen oğlaklara tabii ki kahvede bakacağım. Öncelikle bakalım oğlak ve yükselen oğlak burçlarını nasıl bir enerji bekliyor. Öncelikle enerji kartları çıkaracağım. Sonra yorumumuza başlayacağım canlarım. Hayırlısı olsun inşallah. Hadi bakalım oğlak ve yükselen oğlakları 1-15 Temmuz'da neler bekliyor? Umarım her şey yolundadır hayatınızda canlarım. Biliyorsunuz herkesin haberi olsun, duyurumu da yapayım. Nur Tarot 2 ikinci kanalımda bir günden bir canlı yayın yapıyoruz. Yine bu akşam canlı yayındayız. Hem canlı video çekiyoruz hem video sonunda size soru cevap yapıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Herkes davetlidir. Sizi seviyorum. Size söz vermiştim. Sık sık canlı yayın yapacağım diye ikinci kanalı sırf canlı yayın için hazırladık. Umarım hepimize uğurlu gelir canlarım. Haydi bakalım, bakalım, bakalım sevgili oğlaklar. Bakalım nasıl bir enerji bekliyor. Öncelikle onu çıkaracağım size. Severim oğlakları. Oğlakların kimseyle işi olmaz. Kimseye bulaşmaz oğlaklar. İşiyle uğraşır, işkoliktir oğlaklar. Ağırbaşlı, sessiz, sakin burçlardır oğlak burçları. En iyi anlaştığım burçlardan birisidir. Haydi bakalım. Sevgi. Sevgide olumlu gelişmeler olacağını gösteriyor. Strateji yaklaşımlar, cesaret, dürüst bir tutum sergilemek, güçlü ve enerjik hissetmek. Bomba gibi bir Temmuz geliyor. Bilginiz olsun. 1-15 Temmuz arasında akıl ve mantıklı hareket etmeler, dürüst ve net bir tutum sergileme. Zaten oğlaklar dürüst ve net burçlardır. Güçlü ve enerjik hissetmek. Demek ki olağanüstü enerji geliyor. Her anlamda. Bu maddi anlamda da, iş anlamında da, genel hayatta da, aşkta da her şekilde net tavırlar sergileyeceğin veya net tavırlar alacağın, netlik olacak. Kimin işinde sallantı, aşkında, ilişkisinde sallantılar varsa netlik kazanacak bir enerjiden bahsediyor kartlar.
Şimdi burada ne diyor? Hava enerjileriyle, hava, ikizler, kova, terazi ve yükselen ikizler, kova, terazi ile oğlak burçlarını bir tık sıkıntılı gösteriyor. Yani sizi ikilemde bırakan enerji veya ikilemde bırakacak enerji ikizler, kova, terazi ve yükselen burcu ikizler, kova, terazinin size negatif enerji yansıttığını veya duygusal olarak bağlı olduğunuz ikizler, kova, terazi ve yükselen ikizler, kova, terazi burcu var ise burada size net tavırlar sergilememesi ve ikilemde kalmalar sizi gerçekten motivasyon olarak aşağı düşürüyor. Özellikle eril enerjiden bahsediyor karşı tarafı. Yani bu ikizler, kova, terazi olan enerjiyi eril enerji gösteriyor. Baskın tavırlar sergileyebilir. Aranızda netlik oluşmadığını gösteriyor. Size sıkıntı veren enerjiyi söylüyorum. Bak üzerine çıkan sevgi kartı ve burada çıkan netlik kartlarıyla bu enerji, hava enerjisiyle aranızda olan olumsuzluklar netleşebilir diyor kart. Burada ne diyor? Sisin ruhu diyor. Sis nedir? Olaylar netleşemiyor diyor. Bak gördüğünüz gibi özellikle ikizler, kova, teraziden bahsediyor. Sis perdesinin aradan kalkacağından bahsediyor. Yani aranızdaki negatiflik, soğukluk, gerginlik, netleşmeyen duygular veya netleşmeyen fikirler var ise sisin kalkması bu olayların netleşeceği yönünde gelecek bir enerjiden bahsediyor. Budur. Sevgi kartı çıkardı. Gerçek sevgi beklentisiz olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamazsın bile. Yani diyor ki çok fazla ödün verme karşı tarafa. Biraz mesafeli durmanda fayda var. Yani insanlara karşı çok fazla ilgi alaka göstermen seni sevmesi veya seveceği anlamına gelmiyor. Kendini onurlandır diyor. Sevgiyi kucakla ve kendini onurlandır. Sevgi ve duygusal hayatınızda olan olumsuzlukların gideceğinden bahsediyor. Bu 1-15 Temmuz kesinlikle ve kesinlikle size güzel sevgi, net hareketler ve netlikler, iş de olabilir, aşk da olabilir. Genel olarak netlik kazanacak. Yani kafanızda kurduğunuz bazı ikilemde kalan olayların netleşmesinden bahsediyor. Güzel bir enerji çıkardı. Şimdi yorumumuza başlayalım canlarım. Oğlak ve yükselen oğlaklar, canım oğlaklar. Özellikle oğlak burçları çok fazla hislerini belli eden burçlar değil. Duygularını çok fazla yansıtan burçlar değiller. Ne yaşarsa içinde yaşar. Evcimendir, çok fazla action seven burçlar değil. Yani az olsun öz olsun gibisinden düşünün. Oğlaklar gerçekten Çok severim oğlakları. Şansınız, bahtınız açık olsun inşallah canlarım. Haydi bakalım. Bu arada duyurumu yapayım arkadaşlar. Kanalıma lütfen abone olarak izlerseniz çok mutlu olurum. Emeğe saygı. Empatiye davet ediyorum sizi canlar. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursunuz. Videolarımı izledikten sonra beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve bir de tabii ki yorum. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Ziyadesiyle beni mutlu ediyor. Sizi çok seviyorum. Artı teşekkür butonu kullanıp kanalıma destekte bulunan herkese çok çok teşekkür ederim. Rabbim daha çok versin canlarım benim. Sizi seviyorum. Evet, onun dışında ikinci kanalımda söylediğim gibi bir günde bir canlı yayın yapıyorum. Nur Tarot 2. Logolar hep aynı zaten. Oraya da herkes davetlidir. Onun dışında benden bireysel danışmanlık almak isteyen arkadaşlar 0531 278 07 29 numaralı WhatsApp hattından yazabilirsiniz. Asistanım Derya size her türlü bilgiyi verecek. Zaten videoların alt kısmında etiketliyorum. 2, 4, 6, 8, 9 WhatsApp iletişim numaramı veya Instagram adresimi. Instagram adresim küçük harflerle bitişik Nurla Kahve Saati. Nur ile değil, Nurla Kahve Saati. Oradan da ulaşabilirsiniz sevgili oğlaklar. Şimdi çok güzel kartlar çıkardı bu arada. Umarım devamı da güzel gelir canlarım. Bakalım bakalım. Bakımlarımı görüntülü yapıyorum WhatsApp'tan. Ben şeffaflığı seviyorum. Karşımdaki kişinin enerjisini alarak bakmam gerekiyor. Lütfen tercih eden kişiler yazsın. Oo, olağanüstü olay. Gerçekten olay. Güzel kartlar çıkardı. Çok netlik gerçekten. Hareketlenmeler. Güç ve kuvvet, bereket. Ay, evlilik diyor, teklifler diyor. Hadi bakalım, bu da kendini at. Şuraya bakar mısın? Net olarak bak burada bak. Yine özellikle ikizler, kova, terazi ile aranızda olan negatif enerji, bu direnç, bu inatlaşma kesinlikle geçeceğini gösteriyor. Şimdi hadi bakalım. Şimdi burada İlham Perisi kartıyla para şövalyesini gösterdi. Çok mükemmel. Özellikle beşli vakitler 15'i 5'i arasındaki süre maddi anlamda çok güzel gelişmeler olacağını gösteriyor. Sevgili Oğlak, bu direkt senin kartındır. Harekete geçme, yeni başlangıçlar, maddi kazançlar, sakin ve güzel adımlarla yürüme, mantıklı hareket edeceğiniz her işin karşılığını göreceğinizi gösteriyor. Yeni başlangıçlar ve sanki fikrinde ve düşüncende ilham perisi, bu senin kendi kararın ve kendi düşüncende yeni iş adımları ve yeni başlangıçlar yapacağını gösteriyor. Çok güzel. Hayırlısı olsun canlarım. Şimdi burada Azize.
Yengeç, balık, akrep ve yükselen burcu yengeç, balık, akrep olan ilişkinizde kim varsa, bak, yükselen burcu yengeç, balık, akrep ve burcu yengeç, balık, akrep olan su enerjisiyle ayın 6'sı ve 6'sından sonraki süre içerisinde burada bir karşılaşma, sanki aranızda bir sıkıntı var. Bak, kilitlenmiş bazı olaylar var. Açığa çıkmayan ve sıkıntı yaşadığınız olaylarla ilgili. Altılı vakitlerde 1.15 baktığımız için ayın 6'sı veya 6'sından sonra da olabilir. Bir karşılaşma, güllerin savaşı, burada üçüncü bir kişiyle olan bir savaştan bahsediyor. Hani su grubu, yengeç, balık, akreple karşılaşma ve üçüncü bir kişinin konuşmasını yapacağınızdan bahsediyor. Güllerin savaşı, aşk karşılaşması ve ilişkiden bahsediyor. Bu evli olan kişiler için de geçerlidir. Sevgili olan kişiler için de geçerlidir. Şimdi burada ne var? Hedeflerine yürümek. Bazı konularla ilgili kararsızlık olabilir ama dörtlü vakitlerde bu kitli olan neyse ayın 3'ü 4'ü, 3'ün 4'ün toplamı 7 de yapar. Biz 3 ile 7 arasındaki tarih olarak öyle konuşalım. 3 ile 7 arasındaki süre içerisinde bu belirlediğiniz ve hedefinizde olan ne varsa onun açılacağını gösteriyor. Bak görüyor musun burada? Kılıç şövalyesi korkusuz bir şekilde ileri. Yani bütün adımlarını, bütün cesaretini, bütün gücünü toplayarak ileri adım atacağından bahsediyor ve yolun açık ve sanki birileriyle görüşme yapıp ortak işler, ortak konuşmalarla alakalı kararlar alacağını ve tam adım ileri. Çok güzel bir enerjidir. Evet, burada ne var? Haberlerde şey diyor, harabelerde sıkışma nedir? Burada bir sıkışman var. Yani kafanda sıkışma nedir? Kafanda olan veya senin hayatını olumsuz etkileyen bir olayın üzerine yükseliş veriyor. İmparatoriçe çok muazzam bir karttı, rahatlayacaksın. Yani gönlünde ne varsa, hedefinde ne varsa buna kesinlikle ulaşacağını gösteriyor. Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak. Şuraya bakar mısın? Kupa onlusu ve Mikail'in kartını çıkardı. Bu kartlar çok önemlidir. Özellikle aile ile alakalı veya aşkla. Bak sevdiğin kişi seni yolun başında bekliyor. Şu kartın enerjinin güzelliğine bakar mısın? Burada gökkuşağı var, çiçekler, sular, yolun açık, yolunda hiçbir mani görmüyorum. Bu ayın 10'unu işaret ediyor. Ayın 10'unda özellikle bak yeni bir teklif alabilirsin sevgili Oğlak. Duygusal hayatında yeni bir barış yapabilirsin. Kesinlikle yolun başında bu kadersel bir kupa. Bak yine kupadan bahsediyor. Kupa suyu temsil eder. Yengeç, balık, akrep ve yükselen yengeç, balık, akreplerle.
Özellikle buradaki enerji bak topraklarla sıkıntılı gösteriyor. Mesela boğa, başak, oğlakla. Aşk hayatında olası olan olumsuzluk ne varsa kesinlikle ayın 10'u ve 10'undan sonraki süre içerisinde muazzam bir gelişme ve olağanüstü bir karşılaşma, haberleşme, iletişim ve evlilik teklifi dahi alabilirsiniz. Bak Gül Kralı. Gül Kralı burada sizi özellikle sevgili dişiller sizden bahsediyor kart. Dişil oğlak ve yükselen oğlaklardan bahsediyor. Biraz sıkıntı yaşadığınızı, sanki karşı tarafla inatlaşmadan bahsediyor. Aranızda bir inatlaşma söz konusu ama bu inatlaşmanı kararlı bir şekilde bak iki tane evlilik ve teklif kartı çıkardı. Görüyorsunuz değil mi? Ayın 10'u ile 7'si arasındaki sürede kesinlikle net karara varacağınızı gösteriyor. Ve bu dönem Temmuz 1-15 Temmuz'da aşkla ilgili bu egoyu filan kıracağını gösteriyor karşı tarafın ve yeni başlangıç yapacağınızdan bahsediyor. Çok muazzam bir enerji bekliyor oğlaklar sizi. Geçmişe biraz dikkat etmen lazım. Geçmişte yaşanan şeylere karşı özellikle Koç, Aslan, Yay ve yükselen Koç, Aslan, Yaylarla problemler yaşayabilirsiniz. Ama geçmişi unutursan, eğer dirençli ve istikrarlı bir şekilde devam edersen, aşkta da dirençli olman lazım. Beklentiye gir. Yani adım atan kişi sen olma. İşte de yükselişlerin olacağını gösterir. Çok muazzam maşallah. Çok güzel bir enerji gösterdi. Şimdi kahvemize bakalım mı? Bakalım kahvenin içinde ne var sevgili oğlaklar. Burada kocaman bir kalp çıkardı. Görüyor musun kalbi? Tertemiz. Bak. Biraz dağıttım ama kalp. Bak kahvenin içerisinde bir negatif enerji ve üzerinizde olan nazardan bahsediyor. Sanki size baskı yapıldığını gösteriyor. Yani bir çıkmazda olmanız ve gözyaşlarınız var. Bu gözyaşları tertemiz, duru gözyaşıdır. Sevineceğinizi gösteriyor ama üzerinizde bir karanlık, yani bir nazardan bahsediyor. Görüyorsun değil mi bunu? Yükseliş var mı? Kahvenin içerisinde kocaman bir dağ çıkarmış ve dağın üzerine tırmanan kişi sensin sevgili oğlak. Bu maddi anlamda maddiyatla iş hayatında gelişmeler, olağanüstü bir adım atmalar ve yükselişten bahsediyor. Kahvenin içinde yan tarafta bir çift göz çıkarmış. Göz var. Seni takip eden birileri var. Belki sana soğuk davranıyor olabilir ama kesinlikle seni takip ediyor. Arada bir kıskançlık ve bir tartışma söz konusudur. Sanki bir dedikodu dolanıyor burada. Bak özellikle eril enerjiyi dolduran bazı kişilerin olduğunu gösteriyor. Hani gaza gelme, dolduruşa gelme. Bununla ilgili bir açıklama yapılacağını ve karşı karşıya geleceğinizi gösteriyor. Takip edilebilirsiniz. Adımlarınızı dikkatli atın canlarım. Burada bir haber alacağınızı gösteriyor. Kocaman üstünüzde bir yük var. Bu yükün dağılacağından bahsediyor. Özellikle ayın 11'ini gösteriyor canlarım.
Ayın 11'inden itibaren üstündeki bu ağırlık ve bu negatif yükün sanki döküldüğünü ve doğrulduğunu gösteriyor. Doğrulacaksın. Ne ile ilgili? Çünkü bir haberi alacağını. Burada bir kuş var. Kuşun gagası tam senin ağzında. Kuştan gelen, kuşun kanadından gelen bir haber, bir mesaj, bir iletişim veya bir adım senin üzerindeki tüm yükleri atmana yardımcı olacak. Ayın 11'ine dikkat. Burada bir karşılaşma var, görüyor musun? Evlilik teklifin alabilirsin, barış alabilirsin. İsminde A harfi, E harfi, Edirne'nin E'si, B harfi, Ü, U harfi, bir de V harfi var. Olan oğlak ve yükselen oğlaklar. Evlilik teklifi, barış teklifi, karşı karşıya konuşmalar, özellikle uzak mesafede olan kişiler için veya aranızda soğukluk varsa kesinlikle barışacağınızdan bahsediyor. Önünüzde kocaman bir kapı var. Burada konuşmalar var. Ortak işler, para ve maddiyatla alakalı. Şimdi bak burada ne söyleyeceğim. Buna dikkat edin lütfen. Üçüncü bir kişinin müdahalesiyle iki kişi ve üçüncü kişi de arkadan gelip sanki o kişiye engel olduğunu gösteriyor. Bu ortak işler ve sözleşmeden bahsediyor. Dikkatli olmanız lazım. Ayın 13'üne çok dikkat etmeniz gerekiyor. Para ile alakalı alışveriştir, borç verme, borç alma, yatırım yapma gibi durumlarınızı 7'sinden sonraya bırakın. Bakın Temmuz'un 7'sine kadar bir para kaybı yaşayabilirsiniz. Onun için Temmuz'un 7'sinden sonrası para ile alakalı çok önemli gelişmelerden bahsediyor. Burada mahkemesi olan ve bayraklı bir yerden bir haber bekleyen oğlaklar biraz sıkıntılı bir durum. Ayın 3'ü ve 13'üne dikkat etmeniz gerekiyor. Ondan sonra beklentinizi alacağınızı gösteriyor. Yani 3'ü 13 arasında sıkışabilirsiniz. Biraz olumsuzluğa girebilirsiniz ama kesinlikle ümitsiz olmayın. 13'ünden sonra bu devlet kapısı, yeni iş başlangıçları, işte sınavdır veya beklediğiniz bir atamadır. Her ne varsa 13'ünden sonra güzel gelişmeler olacağını gösteriyor kart. Buradaki bu yükü atmanız ve tırmanma. İşinizde problemler yaşayan oğlaklar da var. Sanki üç kişi arasında bir olumsuzluk, bir tartışma, size yüklenilen bir bazı yüklerin olduğunu veya yapmadığınız şeyle ilgili suçlanıyor olabilirsiniz. Bak bu dönem içerisinde buna dikkat etmeniz gerekiyor. İşinizde huzursuzluk ve karmaşıklık. Sanki sizi bastırmaya çalışan, sizin üzerinize atılmış bir suç ve bir lekeden bahsediyor. Bu işte hiçbir şekilde suçunuz yok. Sadece tongaya düştüğünüzden bahsediyor. Bak bu olayın açığa çıkacağını gösteriyor. Ayın 14'ü, 15'i bu olayla ilgili gelişmeler olacağını gösteriyor sevgili oğlaklar.
Sağlığımıza biraz dikkat edelim. Özellikle mide sorunu yaşayan oğlaklar. Bak burada mideden bahsediyor. Çünkü karın kısmını bana gösteriyor. Biraz dikkatli olmanızda fayda var. Bayağı da bir stres yaşadığınızı gösteriyor. Sakin olmanızı tavsiye ediyor kahve. Sadece bu kahvenin içerisinde nazar, üstünüzde birikmiş bir nazar ve sanki bir negatif enerji sizi aşağı çekiyor. Yani hiçbir şeyden tat alamadığınızı gösteriyor. Bu hastalık falan değil. Sadece bayağı bir nazarınızın olduğunu gösteriyor. Evet, bakalım burada ne var güzellerim. Kırgın gösteriyor olan arkasını döndüğü bazı kişiler var. Ama burada da ilahi adaleti beklediğini gösteriyor. İlahi adaletle alakalı çok önemli gelişmeler. Sana zarar veren kişi kimse senin ayağına geleceğini gösteriyor. Ve burada çokça dua ettiğini gösteriyor. Dualarının kabul olacağı ile beraber bu kişi mahcup bir şekilde sana geliyor. Ve bu kişi tek de değil. Bu kişinin arkasında birisi de var. Sanki bunlar iki kişiler. Sana karşı haksızlık yapan kişinin sana geri dönüşü. Bu ayın 12'sini gösteriyor sevgili oğlaklar. Evet canlarım, videomu da fazla uzun tutmak istemiyorum. Sizleri çok seviyorum. Rabbim her şeyin güzelini nasip etsin. Rabbim güzel insanlarla karşılaştırsın. Hoşça kalın, güzel kalın. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum canlarım.